Amerika vizesinden ret yedim. Ama ona rağmen Amerika'ya gitmek istiyorum. Yasal yolla nasıl giderim? iki bin on dokuz yılında ret yemiş bir kardeşiniz olarak iki bin yirmi üç yılında şu anda Amerika'dayım ve Green Card'lıyım. Nasıl geldim ve ne kadar sürede geldim? Gayet basit. Hemen arkadaşlar benim yaptığım yoldan ilerliyorsunuz. Ama benim yaptığım yol şanslı bir yoldu. Arkadaşlar ben I R bir vizesiyle, yani eş vizesiyle geldim. Medipol Üniversitesi'nde okurken eşimle tanıştım. Eşimin Amerikan vatandaşı olduğunu da bilmiyordum. Daha sonrasında öğrendim. E böyle de bir fırsat varken evlenelim dedik. Ve iki bin yirmi bir yılında evlendikten sonra iki bin yirmi üç yılında şu anda Amerika'dayım. Sizler de gerçekten etrafınızda sevebileceğiniz, değer verebileceğiniz birisi varsa bu yolla gelebilirsiniz. Ama yok abi benim için her yol mübah, benim için fark etmez diyorsanız herkesin dediği gibi Tinder'a girin, abone olun, bunu Amerika yapın demeyeceğim. Başka yollar da var, onları da deneyebilirsiniz. Ama en güzel ve en rahat yol her zaman söylediğim gibi eş vizesi, yani I R bir vizesi.